Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Evet, o sözünü verdiğim oyunu şimdi size açıklamasını yapacağım. Arkadaşlar oyunda birinciydim en son. Aynen birinciyim. 34 milyar çim biçme şeyi yaptım. Çim biçtik. Arkadaşlar şimdi hemen kısa bir şekilde bizim en iyi olduğumuz şeye geçiyoruz. Şimdi olayı size anlatayım. Olayımız çim biçme ve bizim şeyini yapacağımız çiftlik alanına gidelim. Şeylerimiz güçlensin. Arkadaşlar olayımız çim biçme ve bizim dikkat edeceğimiz şeyler ise yasa mücevherleri, yani kısacası en güçlüsünü alacağız. En güçlüsüne şey yapacağız. Şu anda equipment yani bizde var. Tankın da en iyisi olacak. Tabii ki mesela bir yerde ilk başladığınızda şunu aldırıyor ya. O yerde daha fazla şey gelişip şu çift tankı alın. Sonra ilk aldırdığı şey şu. Orada daha çok para biriktirip bunu alın. Yani hep bir üst levellerini alın ki diğer yerde rahat gidin. Biz şu anda mesela iyiyiz. Ondan sonra tabii ki şeylerimiz var. Karınca mı denir, arı mı denir artık. Onlardan var. En güçlüleri var galiba. Daha güçlü var mı bilmiyorum. Evet, 5.1 milyon biri bendekinin. 5.4 varmış lan bende. Niye onu kullanmıyor? Şu 1.5 milyonu çıkart ya. Şu 5.4'ü kullanalım. Tamam. Bir 5.1 bir de 5.4 var. Arkadaşlar bir de burada yumurtalar var. İşte yumurtalardan efsanevi çıkma oranı, mistik çıkma oranı falan var. Biz şimdi bugün şu 250 binlikten değil de şu 10 binlikten açmayı deneyeceğiz. Kolay ya. Arkadaşlar sonra böyle altın renkli şeyler çıkıyor. Bunlar şu anda benim için kolay. Neden? Çünkü 5.4 vuruyorum. Üf, zümrüt karınca geldi ya. Kaç vuruyordu bu? 5000 miydi? 1.3 milyonmuş. Vay be. Milyon olabileceğini hiç düşünmedim. Arkadaşım. Ha, bana da verdi. Hadi. Efsanevi gelmiyor. Sıkıntımız var.
Oğlum ne yükselteceğim? Full zaten benim. Arkadaşlar E'ye basarak fullüyoruz ve bitmeden fullerseniz daha iyi yaparsınız. Hep bu taraflara gelip. Herhalde burada herkesin yaptığı kendine değilmiş diyecektim de. Herkesin yaptığı kendineymiş. Tamam ya, sıkıntı yok, zenginiz. Şimdi hemen şuradan 10 milyar TL'lik şeyimizden açıyoruz. Battık arkadaşlar. Mistik geldi. İyi değilse döveceğim. 1,5 milyon ne ya? Evet arkadaşlar. Battık. Batış is the gaming. Arkadaşlar şimdi o 250 binliği bir almaya çalışayım ben. Burada şeyleri kasayım. Çünkü arkadaşlar bizim için önemli olan o. Ben şu ana kadar hiç açmadım. Ve açacağım mı? Ticaret diye bir şey gelmiş lan. Aa, para gönderebiliyoruz galiba. Ne gönderdim? Yani arkadaşlar ticaret yapalım yani. Ticaret gönder. Kabul et. Şöyle şuradan da doldura durayım. Ya arkadaşım sen şunu al, şunu al. Dur bir dakika. Ben bir şey eklemedim şu an. Ben sana bunu verebilirim. Bunu. Ticaret mi düşürüldü? Yo, ben hiçbir ticareti düşürmedim. Şuna göndereyim. Bununla da yapayım arkadaşlar ticaret. Şimdi düşürmeyin oğlum şu ticareti yere. Evet, hediyemizi açalım. Hediyeler var arkadaşlar. İşte hangi dünyadaysanız ona göre az veriyor, çok veriyor arkadaşlar. Ben mesela şimdi bir şey daha kırdım. İnşallah efsanevi çıkar. Galaksi karınca çıktı. Kaç veriyordu bu? Bu iyi veriyordur. Bak Galaksi. 5 nokta. Ben de varmış ki niye atıyorsun ki yani? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adam 42.000 bizi geçmiş. Arkadaşlar bir de bu oyunda birinci olmaya çalışacağız. İşte 5-10 bin fark atacağız birinciye. Arkadaşım bir gider misin ya? Yani ilk şurada bir 250'lik alacağız dedik. Dur bakayım. Şuna gönderelim bir salgına. Gene hadi hanginiz gelirse. Gene takım bitti ya.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadar uğraşıyoruz sizin için. Şimdi bunun nicki neymiş lan? Evet, nicki de okunmuyor. Şöyle gönderelim, hangisi gelirse. Tamam. Ben direkt kabul mü edecektik? Kabul et. Kabul et. Mustafa Fatuna 16 kabul et. Mustafa Tuna 16 kabul et. Al hadi. Hadi lan. Eminim. Kabul et. Takas tamamlandı. Ne geldi bana? Ne kazandım? Pek bir şey kazanmadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şu 250'ye göz diktim. Ondan almaya çalışacağım. O yüzden hemen para biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Yani 250 bin toparlayamadık. 30 bin toparladık. 3 tane açacağız. Efsanevi çıkmazsa yorum atmıyorsunuz. Efsanevi çıkarsa like atıyorsunuz. Arkadaşım yapmak istemiyorum, gider misin? Bayağı bir para harcayacağız. İnşallah bir tane efsanevi çıkar. Çıktı arkadaşlar, like atın, yorum atın. Hadi bekliyoruz. Ömer kim o? Tamam arkadaşlar, bir tane çıktı mı çıktı. Şimdi abi kabul ettim ben ticareti. Sonra eklemeye koyuyorum direkt. Artı artı ticareti düşürdü hemen yere. Ömer kabul et ticareti. Tamam al hadi lan. Al. Ya daha vermedim ki. Evet arkadaşlar, böyle de daha hızlı ilerleyebilirsiniz. Tabi bunların içinde şeyler de var. Bak şurada gördüğünüz pembe şeyler de var. Bir de mavi var galiba. O da hızlı yürümenizi şey yapıyor. Pembeyi alınca böyle alan içine daha çok alıyorsunuz arkadaşlar. Yani hayır dedim. Yani daha hızlı gelişiyorsunuz. Eğer verdiğim taktikleri uygularsanız daha hızlı yaparsınız. Kanalda başka hangi videoları görmek istiyorsanız söyleyin. Çekelim, yapalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.